Merhabalar, Toki 2+1 mutfak turu yapacağız. Mutfağımızın uzunluğu 3,5 metre, eni ise 1,5 metre. Mutfağımızın salona açılan arası var. Sağ tarafta gösteriyorum. Şöyle mutfağımızın dolap kısımlarını göstereyim. Hemen giriş sol tarafta buzdolabı yer almaktadır. Evet, eşyalarımı nasıl yerleştirdiğimi hemen göstereyim. Buzdolabının üzerinde kendi çalışmalarım olan yakma tekniğiyle ahşap tepsilerim var. Yakma tekniğiyle yaptığım çalışmaları. Bu da arkadaşımın yaptığı bir çalışma. Arka tarafta da gömme tepsiye yaptığım çiçek tanzimi var. Çiçekleri kurutup o şekilde tanzim yaptım. Fakat ben tablo olarak kullanıyorum. Tepsi olarak da kullanılabilir fakat tepsi içinde alanım fazla yok. Onun için kulplarını çıkarıp oraya astım ben de. Hemen şu kısımları nasıl yerleştirdiğimi göstereyim. Öncelikle <laughs> şunu söyleyeyim. Hep bebek kilidi var. Çünkü 22 aylık, hatta 22,5 aylık bebeğimiz var, Mehmet Salih. Şurayı da şu şekilde gösterdim. Şu an balkonda ve sesi geliyor. Herhalde bir yaramazlık yapmıştır. Mehmet Salih bay bay yap anne. Bay bay yapacaksın mı? Geç karşıya bay bay yap bir. Yapmak istemiyor. Bakliyatları bu şekilde yerleştirdim. Fazla almamaya çalışıyoruz. Fazla aldık mı gerçekten yer konusunda sıkıntı oluyor. Onun için bu şekilde yerleştirdik. Alt kısımda ise plastik kaplarım falan var. Sefer taslarım var. Güveç tencerem var. Hemen güveç tenceresinin ağız kısmını göstereyim. Güveç tenceresinin ağzını açık bıraktım. Alırken şunu söylediler. Kötü tat vermemesi için ağzının açık kalması gerekiyor. Size hemen Mehmet Salih'i göstereyim. Bakın şu şekilde. Mehmet Salih. Anneciğim bay bay yap bir.
Bay bay yap. Mehmet Salih'e tuvalet eğitimine başladık. Onun için biz mutfak halımızı da kaldırdık. 22,5 aylık. Onun için olur da bazen söylemediğinde, kaçırdığında hemen rahat silinsin diye. Mehmet Salih, ne yapıyorsun annem? Sen balkondan kum mu getirdin? Oralara da dağıttın.
Ada.
Evet, nereden? Çoraplarını da çıkardın. Çekmecelerin kilitlerini takmadığımda içindekilerini hemen Mehmet Salih boşaltıyor. Bakın artık kendisi de açıyor gördüğünüz gibi. Onun için muhtemelen ben çekmecelerin içindekilerini de başka yere transfer etmem gerekiyor. Evet, Mehmet Salih gösteriyor size. Mehmet Salih, onlar ne anneciğim? Evet, diğer çekmeceyi de göster bebeğim. Şunu da açar mısın sen? Onu kapatalım. Hadi diğerini açalım. Aç bakayım şunu bebeğim. Evet. Ne varmış orada? Mama kaşıkların mı?
Mama.
Evet, mama.
Ah.
Evet. Mama mı yiyorsun sen? Evet, alt çekmecede de havlularımız ve sofra bezlerimiz var.
Mama. Mama.
Evet, buzdolabının hemen yan tarafında tencereleri ve çaydanlıkları yerleştirdim. Kaşık sesleri geliyordur <laughs> inşallah. Mehmet Salih şu an çekmecedeki kaşıklarla oynuyor. Hemen Mehmet Salih göstereyim. Mehmet Salih, ne yaptın annem? Evet. Mehmet Salih, ne yaptın anneciğim? Şu kısmı da bu şekilde.
Üst kısmındaki dolaba da ben baharatlıkları falan koyuyorum. Tuzlukları şu şekilde yerleştirdim. Gerçekten mutfak kısmı çok kısıtlı. Aslında böyle kısıtlı olması da bir yandan daha iyi. Çünkü az malzeme insan alıyor. Aman yerim yok diye insan az malzeme alıyor. Ama insan yeri oldu mu aman <laughs> insan gördüğü her şeyi de böyle almak istiyor. Aman şu da ihtiyaç, bu da ihtiyaç. Aslında sadece bir malzemeyle birden fazla iş insan görebiliyorsa bence o şekilde yapmalı. Biz bu <laughs> yerimiz dar olduğu için bazı şeylerde o şekilde yapıyoruz. Bir ürünü birden fazla <laughs> iş görüyorsa o şekilde kullanıyoruz. Şurada da gördüğünüz gibi yine bebek kilidi. Artık Mehmet Salih'e bebek kilitleri de dayanmıyor. Gördüğünüz gibi kırdı. Açmaya çalışırken kırdı. Buraya da kışlık menemenlerimin kavanozları var. Henüz doldurmadım. Ve tamir malzemelerimiz var. Tabii Mehmet Salih tamir malzemelerini de çok sever. <laughs> İnşallah ona en kısa zamanda <laughs> çocuk tamir çantası alırız. Daha doğrusu babası bugün sipariş verecekti. Çünkü artık bunlarla hep oynamak istiyor. Anneciğim onları bırakır mısın Mehmet Salih? Bakın bak. Ne yapıyorsun Mehmet Salih?
Dada.
Tamir mi? Tamir mi yapıyorsun?
Baba.
Hadi baba gelmeden şu kaşıkları da toplayıp bir yıkayalım anneciğim. Tamam mı? Çünkü baba bizi almaya gelecek. İşe gideceğiz.